Kürt meselesi olsun, Alevi meselesi olsun, diğer özgürlük haklarla ilgili olsun kelamlarını şekli şeması savunabilecek bir yapımız olacak. Biz Türkiye'deki bütün meselelerin diyalog yoluyla demokratik boyutla ilgili ele alınıp meseleleri paydaşlarıyla çözeceğimize inanıyoruz. Bu anlamda mecliste, meclisteki bütün halkların rengi olacağız, dili olacağız, etkinliklerinde yer alacağız. Efendim de doğayla ilgili olsun, çevreyle ilgili olsun, kadın haklarıyla ilgili olsun, gençlerle ilgili olsun. Her yerde şu an sesi şimdiye kadar olduğumuz gibi bundan sonra daha çok kendimizi görünür bir boyutuyla ilgili nesnel bir çerçevede alanda olacağız. Halkın büyük bir ilgisi var, umudu var. Özellikle Yeşil Sol Parti'ye çok ciddi bir çerçevede bir katkı sunacaklar. Sunmalılar da her canımızın bu boyutla ilgili bize destek vermelerini, bizimle beraber yola çıkmalarını arzuluyoruz. Türkiye ki barış, kardeşlik, huzur nidalarının atılması lazım.